Sizlerle bu değişik mavi adamın şöyle hazır olan adamın incelemesi sizlerle arkadaşlar bugün. Böyle adam böyle şöyle görmüş olduğunuz gibi. Burada bir kılıcı var arkadaşlar. Bir kılıcı var arkadaşlar, şöyle göstereyim misafirden arkadaşlar. Şöyle başımaya çalışıyor. Böyle arkadaşlar ağzını açmış. Böyle arkadaşlar gerçekten çok güzel bir zırhıyla beraber çok güzel. Figür videolarını çok seviyorsunuz arkadaşlar. Darth Vader figür videosunu arkadaşlar 280 izlenme gelmiş. Yani de figür videoları arkadaşlar gerçekten çok seviliyor. Şöyle bir daha da göstereyim de ben yapmış olayım. Şöyle arkadaşlar gözleri öyle sarı. Sarı arkadaşlar biliyorsunuz sarı tarzı arkadaşlar. Bilirubin yüksek olduğu zaman oluyor. Bunun da arkadaşlar böyle gözleri sararmış arkadaşlar. Yani sarı kalın arkadaşlar değerleriyle ilgili. Durum bu arkadaşlar. Figürü de gerçekten çok güzel, mükemmel bir figür. 75 TL fiyatıyla arkadaşlar. Çok güzel şey benim arkadaşlar 250 TL figür ve 300 TL arkadaşlar Baymax büyük Süper 6 figürünü incelemiş arkadaşlar. Burada çok güzel arkadaşlar şu sandalyesinde şu kadar üstüne arkadaşlar incelemesine devam edelim. Böyle güzel bir tane kolyesi var arkadaşlar. Elini şöyle yumruk gibi bir şey yapmış arkadaşlar. Böyle güzel bir ürün arkadaşlar. Şöyle kapımızı açalım. Şöyle bu kapıyı da çarpmasın yani arkadaşlar. Şeyden koymuşlar arkadaşlar. Mesela buzdolabını bu şekilde çarpmıyor. Şöyle arkadaşlar bu figürümüzde şöyle yere koymuşlar. Burada bir tane figürü. Bir tane şöyle kuş figürü falan var arkadaşlar burada. Şöyle kuş figürleri var böyle. Burada arkadaşlar böyle güzel figürler var arkadaşlar. Burada da kolonya var arkadaşlar. Burada arkadaşlar burada bir şeylerin konmuş olduğu bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kahverengi arkadaşlar eldivenleri. Siyah, bu neymiş bu? Acivisıon marka arkadaşlar. Gerçekten güzel bunun arkadaşlar. Acivisıon marka. Şöyle şuraya yine koyalım. Arkadaşlar bunu Acivisıon marka bu ürünün incelemesini yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.